Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere BİTMART borsasının düzenlemiş olduğu iki tane etkinlikten bahsedeceğim. Bu iki etkinlikte birinde 20 USDT kazanabileceğiz. Diğerinde de ya 10.000 SafeMoon token ya da 50.000 SafeMoon token kazanabileceğiz. Ben hemen size bunları anlatırken siz de kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Aşağıya zaten bunların linklerini bırakacağım ben açıklama kısmına. Öncelikle BİTMART borsasına kayıt olmanız ve KYC yapmanız gerekiyor. Aşağıya BİTMART borsasına komisyon indirimli kayıt linkini de bırakıyorum. Oradan kayıt olup KYC'nizi yapıp daha sonra şöyle gösterdiği gibi buradan UID adresinizi buraya yazıyorsunuz. Şurada ben UID adresimi yazmıştım daha önce. Burası sizin boş olur ama daha sonra buraya Twitter adresinizi yazıyorsunuz. Ondan önce buraya geliyorsunuz. Bu tweet'e. Bu tweet'i de aşağı bırakırım. Diyor ki RT yapın ve 3 arkadaşınızı etiketleyin diyor. Beğendin, retweetledin. Şuraya tıkladın. 3 arkadaşını buraya etiketledin. Ayrı ayrı. Bunu yanıtladın daha sonra. Ben bunu yaptığım için şimdi yapmayacağım. Daha sonra diyor ki buradaki doglardan hangisi gerçek Dogecoin? Gördüğünüz gibi bazıları gözlüklü, bazıları kırmızı gözlü. Ben saydım arkadaşlar. İsteyen garanti olsun diye tekrar sayabilir. 11 tane. Ben iki kere saydım hani garanti olsun diye. Daha sonra formu bu şekilde yolluyoruz. 50 şanslı katılımcıya 20 USDT vereceklerini söylediler. Toplamda 1000 dolarlık bir etkinlik düzenlemişler yani. İlk etkinliğimiz buydu. Hemen ikincisine geçelim istiyorsanız. Şunu şöyle kapatayım ben. İkincisi de SafeMoon Coin dağıtacaklar. Şöyle diyor ki arkadaşlar 1 milyon tane SafeMoon Coin dağıtacağız. 7 günlük bir etkinlik. 10 şanslı katılımcı. Bu şanslı katılımcıların şunu yapması gerekiyor ama. İlk önce Gleam linkine geliyorsunuz. Daha sonra Bitmart Exchange'e Telegram kanalına gidiyorsunuz, katılıyorsunuz, buraya tıklıyorsunuz. Daha sonra Bitmart Research'ü, Bitmart'ın kendi sayfasını değil, Research sayfası bu. Bu araştırma sayfasıydı galiba. Aynen Bitmart araştırması. Bitmart'ın zaten kendi sayfası. Yani kendi Twitter'ı. 600 bin takipçisi falan var. Bitmart öyle şey bir borsa da değil, hani hafife alınacak bir borsa da değil. Güzel bir etkinlik yapmışlar. Diyor ki ilk 10 katılımcı, o 10 şanslı katılımcı 50.000 SafeMoon alacak katılımcı şu 3 görevi de yapacak. Buraya Bitmart UID'sini girecek. Daha sonra buraya 7 gün boyunca gelip burayı tıklayacak 7 gün boyunca. O ilk 10 katılımcı şanslı katılımcı arasına girmeye çalışacak. Diğer 50 katılımcı da mesela bunu yaptığınızda geldiniz yaptınız, daha sonra çıkıp bunu unutup hani bununla bir daha hiç uğraşmayıp şansa bağlı, hani belki bir hafta iki hafta sonra açtığınızda Bitmart hesabınızda 10.000 SafeMoon görebilirsiniz. Yani bunu bir kere yapmanız yetiyor 50 şanslı katılımcı arasına girmek için. Daha çok kazanmak isteyenler 7 gün boyunca gelip şuraya tıklayabilirler. Haberleri olsun. Bunları dediğim gibi aşağı bırakacağım arkadaşlar. Bu etkinlik de yaklaşık toplamda 500 dolarlık falan bir etkinlik. Şu anda düşüşteyken 500 dolarlık bir etkinlik. SafeMoon zaten güzeldi bir coin aslında.
1 milyon SafeMoon'un 500 binini bunlara işte 7 gün boyunca gelip tıklayanlara 500 binini de sadece tek girişte, ben tek girişlik yapacağım, uğraşmam büyük ihtimalle. Bu şekilde biz yani o 50 katılımcıya da 500 binini verecekler. Güzel iki tane etkinlik arkadaşlar. Katılın bence, yani kenarda köşede dursun, en azından toplasanız bir 5 dakikanızı alacak bir şey. BitMart borsanızda kesinlikle olsun. BitMart böyle etkinlikler çok yapıyor. Ben de bu etkinlikleri sizinle paylaşacağım zaten bol bol. mxc olsun, BitMart olsun, yaklaşık 15 tane borsayı falan takibe aldım. Bunlar büyük borsalar, öyle küçük borsalar da değil. Bunların düzenlemiş olduğu etkinlikleri size bol bol söyleyeceğim. Böyle ufak tefek şeylerden güzel sermayeler yapabiliriz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu like atabilirsiniz ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.